Navigo kartlarımızı aldık, metroya bindik. Şimdi otelimize doğru devam ediyoruz. Bu kartları nasıl aldık? Gelmeden önce mutlaka yanınızda bir adet vesikalık fotoğraf getirmenizi tavsiye ediyorum. Ee, bu kartların bedeli beş euro. Bunlar sizde kalıyor. Her zaman geldiğinizde kullanabiliyorsunuz. Bir haftalık da sınırsız dolaşım tüm toplu taşıma araçlarında otuz euro. Ee, ama bir hafta şöyle başlıyor. Pazartesiden pazara kadar geçerli. Yani haftanın hangi günü gelirseniz gelin, e, pazara kadar kullanabiliyorsunuz. Onun için tatilinizi pazartesi başlangıçlı yaparsanız bizim gibi karlı oluyorsunuz. Biz şimdi beş günlük geldik. Bir haftalık kart aldık. otuz euroya doldurduk. Limitsiz dolaşacağız Paris'te. Ee, biz terminal ikide ve üçte var bunların yeri. ikideki kapalıydı. üç numaralı terminalde doldurduk. E, havalimanının içerisinde ücretsiz ring trenler var. Onlarla airport'un içindeki terminallerde dolaşıp, e, hangisi açıksa oradan yapabilirsiniz işleminizi. Biraz kalabalık oluyor. Önemli olan fotoğrafınızı unutmamanız. üç yüz on dokuz numaralı odada kalıyoruz. Odamız da böyle şirin bir <laughs> oda. Ibis otellerin özelliği zaten böyle küçük, kompakt ve uygun fiyatlı olması. Oldukça temiz. Manzaramız da böyle çok güzel. Bir de banyoya bakalım. Ben de ilk defa açıyorum şimdi. Oo, mini minnacık ama temiz. Hiçbir kokusu yok. Pırıl pırıl. Şimdi hemen gezme zamanı. Vakit kaybetmeden, hava kararmadan bu güzel sonbahar gününde Paris'in tadını çıkartmaya gidiyoruz. Hava kararmadan odamızdan çıktık. Hemen bir Eyfel Kulesi'ne gidelim dedik. Atıştırmalıklarımızı da uçaktan aldığımız böyle öğünümüzü atlatıyoruz. Böyle çok güzel tatlı bir hava var. Her yer ıslak, yağmur yağmış ama şu an yağmıyor. Hadi bakalım, Eyfel gözüktü, ona doğru gidiyoruz. Neredesin Eyfel? <laughs> Demin geçerken gözüktü ama.
Şunun arkasında kaldı.
Şimdi ona doğru gidiyoruz. Onu kaçırmamamız lazım. Mahallenizde basket oynadığınızı düşünün ve manzaranız bu. Ne güzel değil mi? <laughs> Saat sekizde böyle ışık şovu başlıyor. Pırıl pırıl. Hava tam kararmadığı için böyle çok parlamıyor ama bir de onda var. Onda da burada olursak onu da çekerim. Daha karanlık bir gökyüzünde ama şu an çok güzel bir manzarası var. Bu parkın içinden de tam karşıdan görüyorsunuz. Çok güzel bir nokta. En güzel gözüken yerlerinden birisi. Eskiden bu yeşil alana iki bin yedi yılında gelmiştik. Girebiliyorduk içerisine. Şu an herhalde tadilat var. Onun için girilmiyor. Oldukça da sakin etraf. Böyle mesela Mayıs ayında geldiğimizde çok kalabalıktı. Satıcılar vardı. Herkes öyle gelmişti. Altı çok kalabalıktı. Şu anda böyle oldukça güzel, sakin. Rahat rahat geziyoruz.
Düşünün yani saat sekizdeki ışıklı şovunu bu kadar kişi izliyoruz. Eyfel Kulesi'nin <laughs> ön cephesi diyelim, bu arabaların olduğu yerde. Acayip bir fotoğraf çekme trafiği başlamış. <laughs> One photo ten euro diyor. Bir fotoğrafı on euro istiyor. Dedim on fotoğrafı on euro. Hayır dedi. Ondan sonra beş fotoğrafı on euro, yirmi fotoğrafa yirmi euro falan derken anlaşamadık. Biz de kendimiz çektik fotoğraflarımızı ama böyle balonlu malonlu bayağı bir fotoğraf çekme şeyleri var burada. Olayları gelişmiş. Böyle yolun ortasında duruyor insanlar. Fotoğrafçılar çekiyor. Gördüğünüz gibi bir çift çektiriyor. En güzel fotoğraflardan birisini bu tabelanın olduğu yerden alabilirsiniz. Bu Sen Nehri'nin üzerindeki köprüden geçtikten sonra burada bir duvar var. Onun üstünde çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Biz de orada çektiğimiz fotoğraflardan birkaçını şimdi buraya koyacağım. Görürsünüz nasıl güzel çıktığını. Buranın hemen karşısında bir bahçe var. Yarın gündüze bıraktık orayı gezmeyi. Buranın da puanları çok yüksek bu bahçenin. Yarın gündüz orayı gezmek istiyoruz. Şimdi Şanzelize Caddesi'ne doğru gidip, e, bir kahve içme zamanı deyip yaklaşık bir yirmi beş dakikalık yürüme yolumuz var buradan. Ona başlıyoruz. Aşağıda da bayağı bir prodüksiyon var. Hemen yanında da başka bir atraksiyon var. Müzisyen de gelmiş ama henüz evlenme teklifi edilecek kişiler yok. Burada Tokyo Müzesi varmış. Bunun hemen yanında Bambini isimli bir İtalyan restorantı var. Kapısında kuyruk var. Dikkatimizi çekti. Hemen Google yorumlardan baktım. Güzel bir İtalyan restorantıymış. Restorantın bir bölümünden de tabii Eyfel manzarası var. Onun için biraz da popüler. İtalyan yemeklerinin dışında başka lezzetler arayanlar için de uygunmuş. Gelenler beğenmiş. Evet, ama üç nokta bir puan almış Google yorumlarda. Böyle. Yürümeye devam ediyoruz. Yaklaşık bir kilometre yolumuz kaldı. Dior mağazasının önünden geçiyoruz. Böyle de güzel bir vitrini var. Minyatür. Çok güzeller. Yani daha önceki videolarımda da söylemişimdir ama bazı mağazaların vitrinleri çok güzel ya. Mankensiz, böyle bir tasarımlı.
Lafayette'ye geldik. Paris'in meşhur alışveriş merkezi. Böyle güzel bir girişi var. Duru çıldırdı, Bape varmış burada. Onun sevdiği bir marka. Evet, bunlar Bape, tanıdım ben de. Böyle güzel bir A V M. Buraya gelmeden olmaz dedim. Böyle kat planları var. Dediğimiz Five Guys'a geldik. Bir tane hamburger, bir tane sosisli, bir kola, büyük boyda patates aldık. Hepsine toplam otuz euro ödedik. Tadını çok özlemiştik zaten. Hemen şimdi soğumadan yiyoruz. Burada Amerika'da olmayan fıstıklar da var bu arada. Biz otelimize dönüş yoluna geçtik. üç kilometrelik bir yolumuz vardı. Şimdi her saat başı Eyfel'i ışıklandırmışlar. Yol boyunca yürürken bu güzel manzarayla birlikte otelimize doğru gidiyoruz. Evet, otelimiz Ibis Otel. Ee, burayı seçtik çünkü daha önce de burada kalmıştık. Çok memnunuz lokasyonundan. Hemen arkamızda otobüs durağı ve metro istasyonu var. Eyfel Kulesi'ne yirmi dakikada yürüyoruz. İşte Şanzelize'ye kırk beş dakikada yürüyoruz. Çok merkezi. Zaten yürüyemesek de kartımız var. Onunla gidiyoruz. Önümüzde otobüs durağı olduğu için çok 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 memnunuz. Odaları da temiz. Zaten çektim, onları da göstereceğim sizlere. Ee, Ibis Paris Tour Eyfel şubesinde kaldık. Paris'te birçok Ibis Otel var. Biz bundan çok memnunuz. Bu arada otelin fiyatı da beş gece için beş yüz yetmiş beş euro verdik. Kahvaltı yok bunda. İsterseniz kahvaltıyı da on iki euroya kişi başı alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir sokağa geldik. Şimdi burada Paris'in en eski fırınlarından biri olan pastane var. Oradan, e, şey alacağız, makaron alacağız. Ama burada bu Veci'yi görünce, Venchi, <laughs> İtalyan bizim sevdiğimiz çikolatacısı, krepçisi. Onu da çekmek istedim. Böyle gidiyoruz. Metromuzu kullandık. Rahat rahat geldik. Burada olduğumuz bir hafta boyunca yağmur gösteriyor. Dün çok az yağmıştı dolaşırken. Bugün oldukça yağmurlu. Ama yağmurda da başka bir güzel oldu Paris. Dolaşıyoruz. Hemen bir manav görmüşken fiyatlara bakalım. Mandalina'nın kilosu dört doksan beş euro. Elma da iki doksan beş.
Burada da böyle bir sebze meyve yeri var. Sebze değil, meyve. Evet, burası Paris'in en eski pastanesiymiş. Ama oturma yeri yok. Şöyle çekelim. on altı makaron otuz dört euro. Kruvasanlarının da güzel olduğunu söylüyorlar ama biz herhalde burada buradan almayacağız çünkü oturma yeri yok. Biraz oturmak istiyoruz. Bu sokakta Ladurée vardı, daha önce gelmiştik. Buradan yolu geçenlere bu pastaneyi de öneririz. İnternette çok güzel yorumları vardı buranın. Denemeyeceğiz maalesef. Vazgeçtik, bir çikolatalı bir çilekli makaron alıp buradan şansımızı deneyeceğiz. Ladurée'de de gidip kahve içeceğiz. <laughs> Evet, şimdi hemen deniyoruz. Çok güzel. Yediğim makaronlara hiç benzemiyor. İçi çikolata dolgulu. Harika bir tadı var. Çıtır çıtır. Tanesini iki euroya aldık. Bir de bu arada çilekli değil, raspberry'li varmış. Çilekli yokmuş. Tek tekerci gördük. Hı hı.
İniyorsun.
Al bakalım. Al, al bakalım.
Cool mu?
Burada da bisiklet düşmüş denize. Burada bayağı bir olayla karşılaştık. Şimdi de kuşlar ağaçta kavga ediyorlar. Buraya niye geldik? Çünkü bu alt geçitte çok güzel grafitiler varmış. Biz de buradan bir geçeceğiz sporcularla birlikte. Herkes koşuyor. Grafiti de çok sevdiğim için burayı geçmeden <laughs> olmaz dedik. Böyle bir tünel. Bir sürü kişi koşuyor önümüzde. Arkamızda da bir sürü turist var. Ve böyle ışıklar da koymuşlar, e, grafitilerdeki şeyler için. Güzel gözüksün diye. Bu arada suyun altından geçiyoruz biz şu anda. Hava yağmurlu olunca bu arkadaşlar da buradan koşuyorlar. Bayağı da bu uzun tünelmiş.
Tünelin her yerinde kameralar var. Şimdi biraz yorulduk. Kartımız vardı. Hemen gelen otobüse binelim dedik gideceğimiz yere. Yürüyerek yarım saatte, otobüste on beş dakika. Hem durakta dinlendik hem de şu köşeden gelen otobüse binip gidiyoruz. Otobüs de avantajlı oluyor. Şöyle ki otobüste giderken yine etrafı seyredebiliyoruz. Güzel manzaraları görebiliyoruz. Onun için Navigo kart. Navigo kart. <laughs> Güzel bir meydana geldik. Bosques diye yazılıyor mu? Okunuşunu bilmiyorum. Palace des Bosques diyor. Burası için. Şimdi Victor Hugo'nun da eserlerinin olduğu bir müze var. Açıksa oraya da bakacağız. Çok güzel bir meydandayız. Parkın içinde bir de böyle bir tuvalet var. Çalışır durumda. Biraz kirli ama çalışıyor. Şimdi Victor Hugo'nun evine geldik. Burayı gezmek ücretsiz ama sergi var. Orası rezervasyonlu. Oraya gezemiyoruz. Çünkü rezervasyonumuz yok. Çok fazla eser var. Ve çok sessiz. <laughs> Burada da el yazısı ve imzaları, notları var. Kimse konuşmuyor. <laughs> Çok sessiz bir yerdeyiz. Burada da portresi var.
Yatak odasına geldik adamın. Şimdi burada böyle bir yer var. Bahçesinin çok güzel olduğu yazıyordu. Burası bir müze. Adı da bu. <laughs> Şimdi buranın bahçesini bir gezelim. Acaba bilet mi almamız gerekiyor önce bahçeye çıkmak için? Sanırım öyle. Şimdi müzeye girdik. Giriş ücretsizmiş. Öyle başladık. Hazır girmişken içeriği de gezelim. Dışarıda biraz yağmur var. Sonra bahçeye bakarız. Hızlıca gezmeye çalışıyoruz. Müzede Paris'in tarihini anlatıyormuş. Antik çağlardan günümüze kadar birçok eser varmış burada. Ben aslında bahçesi için gelmiştim. Ama güzel bir sürpriz oldu burayı gezebilmek. Zamanı olanlar, Paris'e gelenler burayı gezebilir. Az önce çıktığımız ama bahçesini bulamadığımız müzenin bahçesi. Etrafından geçerken gördük ama biz buraya çıkamadık bir türlü. İnsanlar dolaşıyorlar. <laughs> Şöyle bir çekelim bari. Böyle güzel bir bahçesi var. Girişini bulabilenler <laughs> gezebilir. Çok güzel. Burası da Paris şehrinin en eski binalarından birisi. İçerisinde kütüphane var. Çok değerli bilgilere ulaşabileceğiniz çok eski kitaplar da varmış. Halka açık bir yer. Ben de gelmişken burayı bir ziyaret etmek istedim. Ee, burada da çalışma saatleri yazıyor. Çok eski kitaplar var. Birini merak ettim, bakacağım. Şimdi eski belediye binasına geldik. Normalde bunun önünde önümüzdeki ayda buz pisti kurabiliyorlar. İşte Christmas için süslüyorlar ama daha hiçbir şey yapılmamış. Akşamları da güzel ışıklandırması olduğu yazılıyor. Ama biz gündüz vakti geldiğimiz için hiçbir şeyle karşılaşamadık. Hemen sol tarafında da böyle bir alışveriş merkezi var. Şu kulesini gördüğünüz yer oldukça büyük bir alışveriş merkezi.
Orayı da gezebilirsiniz. Yine Paris'te meşhur bir protesto var arkamızda. Onun seslerini duyuyoruz. Bir şeyi protesto ediyorlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Turların da uğrak noktalarından bir tanesi. İki tane farklı tur aynı anda şu anda burada anlatıyor. Biz de buraları bir görmüş olduk ama etrafta yürüyerek gezebileceğiniz çok güzel sokaklar var. Bu lokasyon da çok güzel. Paris Hotel de Ville diye yazılıyor burası. Böyle bir yer. Protestocular coştu. Şimdi çok değişik bir yere geldik. Burasının içerisi gizli bir bar. Market gibi. Buradan giriyorsunuz. Şu konserve kutularının olduğu e, rafı çekince açılıyor. İçeriden bara geçiyorsunuz.
Konserve değil, şu üstteki turuncu olan.
Evet, şu turuncuları çekiyorsunuz. Ama şu an açık değil. Altı buçukta açılıyor. Zaten biz de bara girmeye çok meraklı değiliz ama gelip burayı bir görmek istedik. Bunu şimdi ben internette gelenlerin çektiği videolar var. Onu da koyuyorum ki siz de görün. Eğer böyle şeylere ilgiliyseniz de buraya gelmenizi tavsiye ederim. Böyle bakkal gibi yapmışlar, dükkan gibi. Dışını da çekelim. Şu an kapalı olduğu için dışı da böyle. Her şey sahte zaten. Nesquik kutuların içinin boş olduğunu görebiliyorum buradan. Değişik bir konsept. Şimdi gizli bara geldik. Çekim için izin aldık. Buradaki kutuya dokununca gizli kapı açılıyor.
O değil. O değil, o değil.
Paris'in meşhur antrikotçularından birine geldik. Siparişimizi verdik. Hatta yemeğe başladık. yüz seksen gram antrikot ve bir cevizli salata, kişi başı yirmi beş euro. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Bağdat Caddesi'nde Sephora açıldı. Kalabalık çoktu. Ama yani buradaki senelerdir açık olan mağazadaki kalabalığı görünce şaşırmadım. Şöyle şimdi geriye doğru döndüreceğim kamerayı. Kalabalığı görmenizi istiyorum. Böyle çok kalabalık. Kozmetik ürünleri her zaman popüler. Şimdi tasarımıyla harika bir Starbucks'a geldik. Burayı çekmeden olmaz. Boş yer bulmak çoğu zaman imkansıza yakın. Hemen çıkıyorum üst kata. Burada alınan, alanlar sıra bekliyor. Ama bu tarihi binada Starbucks. Gelenler de kalkmıyor herhalde.
Bugün de sanat dolu bir gün içerisindeyiz. Louvre Müzesi'ne geldik ve tabii ki buranın olmazsa olmazı Mona Lisa. <laughs> Biz de onu görmeye geldik. Bir izdiham var <laughs> önünde. Öyle fotoğraf çekmek için bile bir sıra var. Biz de böyle en ön sıradan baktık. Böyle bir kalabalık. Şehrin dışında uzak bir yerlere geldik. Niye buraya geldik derseniz Uğur Böceği ve Karakedi çizgi filminin geçtiği bir pastane var. Çok güzelmiş. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada kahvaltı edeceğiz. Böyle biraz daha şehrin dışına gelince daha güzel oldu buralar, böyle sakin sakin. Çok insan yok, trafik yok. Bugün yağmur da yok. Böyle güzel güzel gidiyoruz. Meşhur pastaneye geldik. Buranın size şimdi görüntülerini de koyuyorum. Çizgi filmin çekildiği. İçeriği de çekeceğim aynı zamanda. Burada çok böyle bölümleri geçiyormuş. Çok bilinen meşhur bir pastaneymiş çizgi filmde. Böyle bir yer içerisi de çok fazla çeşit yok. Oturma yeri de yok. <laughs> Ben sandviç alacağım. Hiç yer yok. Bir kişilik şöyle oturma yeri var. İçerisi bu kadar bir yer. Aşağıda spor yapıyorlar. Yürürken gördük. Çok güzel sokakları var bu bölgenin gerçekten. Bayıldım. Böyle burada bir de değirmen var. <laughs> Ama şu bayırı çıkmak istemediğim için gidemiyorum. Burada böyle bir restoran var. Henüz açılmamış. Ama çok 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 güzel de tasarımı, <laughs> görüntüsü. Bunu görüp geldim buraya. İnternetteki yorumlardan. Sadece dışını çekmek için geldim. Zaten oturmayacaktık ama böyle bir görmek istedim. Zaten bu taraftaki sokaklar da çok güzel olduğu için bir amaç oldu bu sokağa gelmek üzere. Biz o bayırı çıktık. Değirmenlere geldik. Moulin Rouge'a doğru gidiyoruz. Paris'in Montmartre sokakları gerçekten sanat eserleriyle dolu ve kaybolunması gereken sokaklar. Biz de navigasyonsuz yürüyoruz sokaklarda. Şu anda Place Dalida köşesindeyiz.
Bu gördüğünüz küçük güzel restoranta oturmak istedik ama sadece yiyecek servisleri varmış bu saatte. Kahve içmek için bizi almadılar. Böyle güzel bir sokaktayız. Herkes fotoğraf çekiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu tarafta da böyle. Şu anda çok güzel bir kafenin içerisindeyiz. Le Mansion diye. Çok da güzel içeceklerimiz var. Hop, ben bir cappuccino aldım. Bir de ice latte aldık. Ne kadar ice bilmiyorum ama bakalım. Evet, oldukça soğuk. Gördüğüm en köpüklü cappuccino. <laughs> Fiyatları da altı buçuk euro tanesi. Meşhur Aşıklar Tepesi'ne geldik. Buralarda dolaşıyoruz turist modunda. Şöyle panoramik bir de Paris manzarası çekelim. Ve yine bir sürü kilit. Uh, bütün yol boyunca devam ediyor kilitler. Ali ile Ayşegül, Paris'te bulduk sizi. Bu kadar kilidin içinde. Şimdi bir Japon ürünleri satan markete girdik. Öyle hepsi üstleri Japonca. Japon marketinde bizim Dimesleri gördük. Şimdi buradaki metro durağını ben haritama kaydetmişim. Niye kaydettiğimi hatırlayamıyordum. Buraya gelince hatırladım ki bu metro durağı orijinal, en eski zamanlardan kalma, yıkılmamış ve hala kullanılmaya devam ediyor tabelasıyla birlikte. Böyle de bir girişi var. Buraya da gelmiş olduk, haritada eksik kalmadı. Buradan da zaten Ressamlar Tepesi'ne çıkıyorsunuz bu metroyu kullanırsanız. Füniküler de var. Onu da kullanabiliyorsunuz yukarı çıkarken. Oldukça kalabalık. En popüler turistik yerlerinden biri. Yine çok güzel bir vitrin gördüm. Onu da çekmek istedim. Kıpırdıyorlar. Çok güzel olmuş. Bir böyle yılbaşı müziği eksik. Lüksemburg bahçesine geldik. Böyle doğayla iç içe çok güzel bir park burası. Oldukça da büyük. Biraz yürüyüş yapacağız. Havada yağmur da yok. Burayı da bir dolaşalım istiyoruz. Çok güzel.
Demin az önce komik bir şey oldu. E, navigasyonla geldim. Şu yandaki binayı gösteriyor konum olarak. Ondan sonra içeriye girmeye çalıştık. Her yerde polisler falan var. Birisi girince arkasından daldım ben de içeri. Adam dedi nereye? Dedim Lüksemburg bahçeleri. <laughs> Burası politik bina diyor. Ondan sonra bahçeler yan tarafta dedi. Yani biz buraya girmeye çalıştık bahçe diye. <laughs> Komik bir şeydi yani. Daha önce böyle bir olay Amerika'da da olmuştu. Polis karakolunu kütüphane zannedip girdim. Ondan sonra çıkmaya çalışıyorum. Diyor emin misiniz bir şey olmadığından? Ondan sonra çıkartmıyorlardı neredeyse beni. Geldim de sanki bir şeyden vazgeçmişim diye. Böyle beni tutmaya çalışmışlardı polis karakolunda iki bin yedi yılında. Herkes burada fotoğraf çekiyor. Ben de böyle bir kamerayı alayım. Şimdi burada Luna Park'a geldik. Christmas pazarı da hazırlıyorlar. Ama daha açılmamışlar. Herkes çalışıyor. Yakın zamanda açılır. Hiçbir şey çalışmıyor. Kurulma aşamasında.